Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım arada sizlere de canlı yayında
Hoş geldiniz. Arkadaşlarım arada sizlere de canlı yayında
yapmış olduğumuz paylaşımlardan da el işlerinden de yaparak da paylaşmak istiyorum.
paylaşımlardan da el işlerinden de yaparak da
Burada sap işlerimizi yapıyoruz. Birçok çiçek modellerimizin yapımı kanalımızda var. Yeni modellerimizi yine yüklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada hemen tepesinden bir altta kalan kısmından e, sap işi olarak hemen ipimizi uzatıp arkadan geri döndük. Yine yan taraflarından da artırmamızın bitirmiş olduğumuz yerin yanından batarak tekrar geri dönüyoruz. Bu şekilde bütün yapraklarımızı yaparak devam edelim. Diğer yaprağımıza geçiyoruz.
Bu motiflerimizi havlu kenarlarında, mevlüt örtülerinde, sunum peçetelerine de çok yakışıyor. Birçok yerde masa örtüsü, bohça, seccade gibi yine etaminle birlikte çalışmalarda çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Biraz daha yavaş yapıyorum. Daha yeni öğrenen arkadaşlarımız varsa sizler de bakarak rahatlıkla yapabilirsiniz. İğne oyası teknikler, e, teknikleri hakkında da yine videolarımız var. Başlayınca gerçekten arkadaşlar yapımı kolay, iğne oyası zor değil. Biraz daha zaman alabilir. İlk etapta yaptığınızda da eliniz yattıkça daha da güzellerini yapacaksınız inşallah. Kullanmış olduğum ipler e, Oyalı'nın suni ipeklerinden. Bunlar gibi iplerle yaptığınızda çok güzel oluyor. Bunlardan yoksa normal oya sıralarından da yine aynı şekilde bu motiflerimizden ve diğer çalışmış olduğumuz oya modellerimizden uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Burada biraz yana kaymıştı ipim. Onu da alıyorum tekrar düzelterek. Buradaki sap işini yapraklarımızın üstündeki damar çalışmasını yapmış olduk. Bakın ben biraz daha yaklaştırayım. Biraz daha koyu renk kullandım. Ortadaki damarlarında. İstediğiniz renkleri uygulayabilirsiniz. Burada tohum işi yapacağız. İnci dikebilirsiniz. Birçok videomuzda paylaşmıştım. Tekrar burada yaparak da yine paylaşalım. Eğer e, ortadaki tohumu küçük yapacaksak, tek sıra halinde etrafında dolaştıracaksak ipimizi daha az saracağız iğnemize. Bunu daha fazla yapacaksak e, iki kere eğer ortada daha büyük olmasını istiyorsak tohumun, bunun sayısını fazlaca yapacağız arkadaşlar. Bakın burada yavaşça tekrar göstereyim. Hatta bir kere daha burada düğüm atalım. İyice sağlamlaştıralım ipimizi. İğnemizi geçiriyoruz. Hemen dibinde önde olan ipimizi alıp dibinde çok sıkı sarmayalım. Yavaş yavaş bu şekilde bir taraftan da açılmaması için üstten de tutarak iğnemizi saralım. elli altı kere oldu. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Bir kere dolayacaksak bu şekilde de yeterli olur. Ben biraz daha fazla olmasını istediğim için daha fazla saracağım. Bakın iğnem çok büyük olmadığı için bir taraftan hafifçe elimle ve iğneyi de bükebilirsiniz. Daha da kolay çıkacaktır. Üste bırakmıyoruz ipimizi. Bir taraftan tutuyorum elimle. Diğer taraftan da yavaşça iğnemizde birikmiş olan ipimiz, dolamış olduğumuz ipimizi bu şekilde ayarlıyoruz. İnşallah nakış tekniklerinden de birçok çalışmalardan kanalımıza yüklenmeler devam ediyor arkadaşlarım. Evet, yüze kadar sardım ben. Biraz daha fazla saracağım. Dediğimiz gibi bu daha küçük yapacaksanız tohumu bu kadar veya elli altmış kere sarmanız da yeterli olacaktır. Ben biraz daha dolamak istiyorum. yüz on, yüz on bir. Evet arkadaşlar, yüz otuz yüz elliye kadar dediğimiz gibi sarma büyüklüğüne göre sizin istediğiniz şekilde sarabilirsiniz sayısını. Evet, yüz kırk kere oldu. Sardık. Bakın iğnemizi sıkıca çektik. Burada ben tekrar dibinden batıp bir yanından çıkıyorum. İsterseniz hiç batmadan da yine sağlamlaştırabilirsiniz. Burada tohumumuzu etrafına sardırarak yapıyorum. Eğer tek yapacaksak elli altmış kere bile sarmanız yeterli olacaktır.
Bakın ben iki kat yaptım. İki kere doladım. Tekrar yapalım. Bir kere doluyoruz. Tekrar ikinciye dolayıp etrafından bir kere daha doladık. İki kere sarmış olduk arkadaşlar. Çok iğnemize sardığımız zaman bunu daha fazla sarabilirsiniz. Eğer bir sıra yapacaksanız elli kere altmış kere de sarsanız yeterli kalacaktır. Ben havlularda, sunum peçetelerinde ve seccadelerde yaptığım zaman arkasında çıt çıt dikiyorum arkadaşlar. Çok kullanışlı oluyor. Tavsiye ederim gerçekten. Görmüşsünüzdür, birçok paylaşımlarımız da var. Yıkadığınız zaman çıkartıyorsunuz. Tekrar taktığınızda güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bakın tohumu da çok kolaylıkla yaptık. Bunlar başka videolarımızda da yine var. Başlamış olduğumuz ipi de araya koyuyorum. Burada arkada ipimi iyice sağlamlaştırarak motifimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Hafif bir çakmak tutabilirsiniz. İpimizin düğümünü sıkı çektiysek gerek kalmadan da bu şekilde yine uygulayabilirsiniz.
Ben mevlüt örtü aralarında nasıl görünecek onu da yine sizlere peçetede mevlüt arasında onu da paylaşmış olayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada mevlüt örtüsünün yine dağların arasında bu şekilde de göstermiş olayım. Bakın bu şekilde dikebilirsiniz. Burada dikerken tam ortasından küçük bir kaya yaptığınızda daha da rahat dikilecektir. İsterseniz tam ortaya gelecek şekilde de tutturabilirsiniz bakın. Burada da arkadaşlar peçetede yapmış olduğum motiflerimiz. Bunun etrafı yuvarlak şekilde olan motifimiz. Bunun yapımı kanalımızda mevcut. Bakabilirsiniz. Bakın çıt çıtlı yaptığım çalışmalar. İstediğim zaman peçetelerimizi yıkayarak daha sonradan üzerine geçirerek kullanıyoruz. Bu da yine aynı modelin farklı bir rengi. Burada sizler de bu motiften de bu şekilde istediğiniz renk tonları yaparak çıt çıtlı yaparak kullanabileceğiniz, havluda, mevlüt örtüsünde ve peçetelerde kullanabileceğiniz güzel bir model. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Arada bu şekilde canlı yayınlarda el işlerimizi yaparken de sizlerle paylaşımlarımız devam edecek arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğunuz değerli yorumlar için.
Bunu tekrar ütüleyeceğiz. Ütülerken eğer tohum çalışmalarını yaptıysak havlu üzerine koyup arkasından bir bez yardımıyla koyduktan sonra ütülersek hiçbir şey olmayacaktır arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah. İplerimin numarasını da paylaşayım arkadaşlarım. Yeşil olan ipimiz yedi yüz yirmi sekiz, birçok oyalarda ve e, modellerimizde çok kullandığım renklerden. Açık pembe tonumuz beş yüz yirmi dört ve diğer rengimiz de altı yüz otuz dört. Diğer rengimiz şu anda yanımda yok arkadaşlar. Burada tekrar göstermiş olayım bakın. Daha küçük olan iplerden farklı marka. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah arkadaşlar.